Bazen bazı motiflerin ortasını başlarken zincir yaparız, bazen de sihirli halka yaparız. Ben sihirli halkayı daha çok böyle içerisine çok fazla ilmek, sık iğne, trabzan dolduracaksam yapıyorum. Çünkü sıkıştırdığımda gördüğünüz gibi minicik bir nokta şeklinde oluyor. Nasıl yaptığıma gelince, bunu iki kez dolayanlar var. Ben eğer ipim tek kat ise böyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi kalınca bir ipim var ve bayağı da katlı bir ipim var. O yüzden şimdi ne yapıyorum? Bir kere doluyorum. Şöyle bir dolayış yaptım. Tekrar göstereyim.
İşaret parmağımın üzerinden geçiriyorum.
Orta parmağıma da ipimi doluyorum. Ve orta parmağıma doladığım ipin kenarından ipimi de baş parmağımla ve yüzük parmağımla tutarken uzun olan ipimi tığımla alıyorum ve halkamın içerisinden geçiriyorum. Ve daha sonra bir zincir çekip sık iğne ile başlıyorsam sık iğne ile, trabzan ile başlıyorsam da önce zincir ile iki ya da üç zincir çekip yukarı çıkıyorum. Daha sonra da trabzanlarımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi istediğim kadar buraya sık iğnemi yapıyorum. Hepsini doldurduğumu farz edelim. Ve buradaki ipimi, şu küçük ipimi şuradaki son sık iğnemi tutarken iyice çekerek küçültüyorum. Böyle nokta kadar da kalabilir. Eğer çok doldurduysanız da şuradaki örnekteki gibi birazcık boşlukta olabilir. Buradaki püf noktamız nedir? İstediğimiz kadar dolguyu yaptıktan sonra, ipimizi çektikten sonra buradaki ipimizi, ilmeğimizi şurayla ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz ve bunu arkada ince bir tığ yardımı ile güzelce düğümleyip içeriye saklıyoruz. Yoksa en ufak bir çekiştirmede ya da yıkarken sökülür. Bunu unutmuyoruz.